Abdullah Hoca'nın şu sözüne karşılık. Bu süpürgeci mantık, bu süpürmeci mantık şirkle mücadele ettiklerini söyler, arkasından da bunun ucunu görmekten aciz, burnunun ucunu görmekten aciz böyle alimler insanlara işte nokta nokta gidiyor. Az önce birkaç kere okuduk. Şimdi bu konunun şirkle alakası var mı yok mu? Beraberce görelim. Bu konunun derken ne? Ben aslında bu akşam yapacağım konuşmayı en son yapayım diye düşünüyordum. Niye? İnsanlar dayanamaz diye. Zaten bu kader konuşmasını birkaç senedir zihnimde tasarlıyorum. İnsanlar biraz zihnen hazırlansınlar dedim ama baktım ki olacağı yok. Aslında ben isteyerek bu işe girmedim. Birisi soru sormuş, yanlış mı cevap vereceğim kardeşim? Ne bileyim adamlar bir senaryo kurmuşlar, bunu internete çıkaracaklar falan filan. Ama de iyi oldu, iyi ki çıkardılar. Fehmi Ünal Hakan bana hemen hocam işte biliyor musun falan, ne olmuş böyle böyle işte sen böyle böyle de dedim. Ya hocam, ya kardeş çok iyi olmuş dedim. Hocam bir cevap vermeyiz. Yok vermeyeceğim dedim. Şöyle bir 5-10 gün bir çalkalansın ortalık. Yani isteyerek olmadı ama iyi oldu. Şimdi istiyordum ki şu namaz vakitleri çünkü beni çok meşgul ediyor. Bunu tam bir neticelendireyim, ondan sonra bu tür meselelere gireyim. Şimdi lütfen şey yapalım. Şunu ben söyleyeyim de Nisa suresinin 26. ayetini bir açalım. 27. ayetini açalım. Fazla vakti almasın çünkü epeyce zaman geçmiş. 4. sure 27. ayet. Hı? 82. sayfa. Şimdi ehli sünnet denen bir akım vardır. Ehli sünnet vel cemaat. Nedir biliyor musunuz ehli sünnet? İnsanlar zanneder ki ehli sünnet Resulullah'ın sünnetine uyanlardır. Hayır, sünnet orada kanun. Düzenden yana olanlar demektir. Devletin düzeninden yana olanlardır. Ama öyle bir kelime kullanmışlar ki sihirli bir kelime. Çünkü bu kaderi bir inanç olarak Müslümanlara monte etmişler. Emevilerin son dönemlerinde. Buna karşı çıkan çok sayıda hocayı öldürmüşler. Zaten kader konusunda eğer Türkiye'de olmasaydı benim de işim çoktan bitmişti. Dolayısıyla bana yapılan en büyük iyilik bu hürriyet ortamıdır.
Niye biliyor musunuz? Çünkü bu konuda hiç kimsenin vereceği tek kelimelik cevap yoktur. Demagoji dışında söyleyecekleri tek kelimelik söz yoktur. Söyleyemedikleri için söyleyenleri öldürerek işi bitirmişlerdir. Kökten halletmişlerdir. Zaten Müslümanların işi de kader inancı içeriye girdikten sonra bitmiştir. Bak Emevilerin son zamanlarının bir küçücük bir şey Kıbrıs fethi vardır. Ondan sonra defter kapanmıştır. Sonra kendilerini bile koruyamaz hale gelmiştir halifeler. O dinamizm tamamen kaybolmuştur. Şimdi burada söylenecek o kadar çok şey var ki, şimdi şunu söyler ehli sünnet. Şa'e kelimesine erade manası vermişlerdir. Ben size şu kitaptan gösterdim. Yani bu İmam Maturidi ehli sünnet imamlarından sayılır ama bu zatın görüşlerini ciddi manada değiştirmişlerdir. Bu zatın bu tefsirindeki görüşleriyle Kitab-ı Tevhid'deki görüşler arasında ciddi farklar vardır. Kitab-ı Tevhid onun inançla ilgili kitabı olarak şey yapar. Bu da bizim için çok ciddi bir tarihi vesikadır. Ehli sünnet şöyle der. La farka beynel meşiyeti vel irade inde ehli sünnet. Ehli sünnete göre irade ile meşiyet arasında bir fark yoktur. Yani şa'e fiiline de irade manası vermişlerdir. Erade fiiline de irade manası vermişlerdir. Şimdi Arapça bilmenize hiç gerek yok. Ben size şu ayeti lütfen ben de şeye mana vermeyeceğim. Mealden okuyacağım. Aradaki çelişkiyi siz göresiniz diye. Bak diyor ki burada Allah sizin tevbenizi kabul etmek ister. Bu irade istek olarak geçiyor. Tamam, yanlış bir ifade değil. Şehvetlerine uyanlar ise büsbütün yoldan çıkmanızı isterler. Şimdi bu Allah'ın isteğine ters bir istek var mı burada? Var. Bak Allah sizin tevbenizi kabul etmek ister. Şehvetlerine uyanlar ise büsbütün yoldan çıkmanızı isterler. Demek ki Allah'ın isteğiyle şehvetlerine uyanların isteği nasıl oluyormuş? Birbirine zıt, yani Allah'ın isteğine zıt istek olabiliyormuş, değil mi? Açık mı şimdi? Bak ayete ben mana vermedim, mealden okudum. Şimdi bir de Tekvir suresini açalım.
586. sayfa. Son ayeti okuyacağım. Hiç şey yapmayalım. Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. İkisi arasında paralellik mi var, zıtlık mı? Bak Allah bir şey istiyor, insanlar onun zıttını istiyorlar değil mi? Burada ne diyor? Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor. Ne demek? Bizde isteğin doğması için Allah'ın istemesi lazım. Değil mi? İsteğin doğması için Allah'ın istemesi lazım. Bu meal. İki tane meal var. Şimdi bunlardan biri doğruysa diğeri kesin yanlış olmaz mı? İkisi de Allah'ın kelamıysa birbirine zıt. Şimdi bakın yukarısından okuyacağım. Diyor ki burada, hatta öbür taraftan başlayayım da 21. ayetten değil de 19'dan. O Kur'an şüphesiz değerli, güçlü ve arşın sahibi Allah'ın katında itibarlı bir elçinin getirdiği sözdür. Manayı ben vermiyorum. Bu mealden okuyorum. Kendi içindeki tutarsızlığı bizzat göresiniz diye. O orada sayılan, güvenilen bir elçidir. Arkadaşınız Muhammed de mecnun değildir. Andolsun ki onu, yani Cebrail'i apaçık ufukta görmüştür. O gaybın bilgilerini sizden esirgemez. O derken Kur'an'ı kastediyor. Lanetlenmiş şeytanın sözü de değildir. O hal böyleyken nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? O herkes için, sizden doğru yola gitmek isteyenler için bir öğüttür. Burada isteme demiş şae fiiline. O herkes için, sizden doğru yola gitmek isteyenler için bir öğüttür. Tamam. Nereye gidiyorsunuz? Kur'an bir öğüttür. Tamam. Sonra ne diyor? Alemlerin Rabbi Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Peki alemlerin Rabbi Allah istemedikçe ben isteyemiyorsam nereye gidiyorsunuzun manası ne? Bende istek bile doğmuyor. Bu anlamsızlık işte 4. asırda ortaya çıkmış. Niye biliyor musunuz? Şu ana kadar ben sadece şu tefsirde bu yanlışı görebildim.
Bu fiil, bu şae fiili İstanbul Müftülüğü'nde çalışırken beni rahatsız etmişti. Yıllarca ya bu ne biçim bir şey? Sonra işte tekvini irade, teşri irade ayrımını birazcık şey yaparak kendimi tatmin etmeye çalıştım. Tatmin olamadım. Sonra şae fiilinin işte men yeşâ fail mene mi gider, Allah'a mı gider şeyiyle biraz tatmin etmeye çalıştık. Dileyen mi, dilediği mi falan diye. O da olmadı. Sonra Allahü Teala nasip etti. Şae fiilinin Allah'la ilgili olması halinde bir şey var etmesi, yaratması manasına geldiğini, insanla ilgili olduğu zaman da bir şey için gereken çalışmayı yapması anlamına geldiğini Allah'a şükür tespit ettik. Ondan sonra da bu nereden? Ama yıllarca çalıştık. Bu arkadaşlarımız gayet iyi bilirler. Yıllarca çalıştık. Bak bir tek kelimeye yıllarımızı verdik. Sözlükler de değişmiş, tefsirler de değişmiş, kitaplar da değişmiş. Yani şimdiye kadar işte 2 hafta önce söylemiştim. Bu tefsir de daha yeni çıktı. Kütüphanelerden, eski yazmalardan derleyerek çıkardılar. 333'te ölmüş şeyi, yazarı Hicri 333'te ölmüş Maturidi. Burada gördük. Ama İmam Maturidi'nin ona atfedilen akaidde buradaki yazılanlar yok. Onu da sonradan hesabını görmüşler belli.